Malkara Kapalı Pazar Yeri ve Modern Çarşısı'nda Malkara Belediye Başkanı Ulaş Yurdakul'la beraberiz. Kendisi bize pazar yerinin son durumu hakkında açıklamalarda bulunacak. Sözü başkanımıza bırakıyorum.
Öncelikle bugün bu hafta itfaiye haftası. E, itfaiye ekiplerimiz de yoğun bir şekilde mücadele ettiler. Ben sizlerin aracılığıyla tüm e, itfaiye personellerimizin itfaiye haftasını kutluyorum. Kazasız belasız bir e, sezon geçirmelerini temenni ediyorum. Malkara'nın ciddi sorunlarından bir tanesiydi pazar yeri. iki bin on yedi yılının sonunda ihale ettik. E, ekonomik sebeplerden, pandemiden dolayı zaman zaman inşaatımız durma noktasına geldi. Bazı sıkıntılar yaşadık. Fakat tekrar pazar yerimizin inşaatını e, başlattık. Umarım en kısa sürede çalışan firmayla birlikte Malkara'nın pazar yerini, pazar yeri sorununu çözmüş olacağız. Projeyle ilgili sizlerin aracılığıyla, e, aracılığınız ile hemşehrilerimize bilgi vermek istiyoruz. Bu yüzden sizlere de teşekkür ediyorum. Şu an Malkara Pazar Yerinin inşaat şantiyesindeyiz. Şantiyemizde zaten projemiz e, duvarda asılı, asılı hem kesit olarak hem de katlar olarak. Zeminin altında kalan katımız, emniyet tarafından baktığımızda zeminin altında kalan katımız otopark olarak tasarlandı. Yaklaşık iki yüz on araçlık bir otoparkımız var. Otoparkta sadece araç yerleri değil, araç yerlerinin haricinde e, sığınak ve bu gibi bulunması gereken tüm binalarımız var. iki yüz aracın üstünde bir otoparkla pazar yerimizin otoparkı hizmet edecek. Otoparkın hemen üstüne çıktığımızda yine ön tarafta iki bin beş yüz metrekare ticari alan, yedi dükkandan oluşan emniyet tarafındaki yola cephesi olan ilk tarafı düz ayak giriş, daha sonra on iki on dört basamağa kadar, e, çıkabilecek bir girişiyle iki bin beş yüz metrekare ticari alan ve arkasında tamamen, e, üç buçuk metreye iki buçuk metre tezgahlardan oluşan bir alanımız var. Burada da, e, tuvalet, zabıta odası, giyinme odası, emzirme odası gibi sosyal donatı alanlarımız da mevcut. Araçların geçebileceği yollar, pazarcı esnafımızın rahat yükleme yapabilmesi için araçlarımızın geçebileceği ölçüde yollar ve tezgah aralarında da ciddi açıklıklar, hemşehrilerimizin rahat bir şekilde, e, huzurlu bir şekilde pazarını yapabilmesi için ve aynı zamanda bir galeri boşluğumuz var.
Bu toplam üç katta altı yüz altmış bir adet tezgahlarımız var.
Kaç tane pazarcı faydalanabilecek başkanım?
Pazar yerinin e, projesinin büyük olduğuyla da ilgili söylemler var. Fakat ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Şu an Malkara'da beş yüz doksan bir tane kayıtlı pazarcı esnafımız var. Ve bu beş yüz doksan bir esnafımızın tezgah açtığı alan yaklaşık iki bin altı yüz metreye tekabül ediyor uzunluğunu ölçersek. Bizim pazar yerimizde altı yüz altmış bir adet tezgah alanı var. Tezgahlarımız üç buçuk metre, iki buçuk metre. Uzunluk olarak hesaplarsak iki bin üç yüz metre tezgah alanımız var pazar yerinde. Ve sadece pazar yeri olarak değil, e, pazarın kurulmadığı zamanlarda değişik amaçlarda fuar alanı gibi Malkara'ya tanıtılacak diğer organizasyonların yapılacağı bir alan şeklinde de kullanılabilecek bir, e, proje. Onun haricinde önündeki ticari alanla, arkadaki pazar alanıyla Malkara'nın birçok ihtiyacını giderebilecek ve, e, tezgah cinslerine göre yedi gün yirmi dört saat hizmet pazarcı esnafımızın hemşehrilerimize hizmet verebileceği bir proje. E, bu kat emniyet tarafından giriş katı, yine üst yoldan baktığımızda kotun altında kalan bir katımız. Yerde zaten on üç metreye yakın bir kot farkı var. Hemen zemin katının üstüne çıkıyoruz. Birinci kat emniyet tarafından yine üst taraftan kodun altında kalan bir alanımız. Burada da iki bin beş yüz metrekare ticari alan, ön tarafta sosyal alan ve arkada tezgah alanları. Yine, e, üst ve alt katlara ulaşım sağlayacak merdivenler, asansörler hem ticari alan için hem pazar yeri için. Araçların girebileceği ölçüde yollarımız, yine diğer, e, sosyal donatı alanlarımız. Otoparktan çıkan araç bu şekilde, e, ring şeklinde bütün alanı gezebiliyor. Aralardaki sevkiyatı da yine belediyemiz tarafından, e, vatan pazarcı esnafımıza yardımcı olacak şekilde geliştirdik. Aracın girdiği yerden tezgaha kadar olan taşıma mesafesinde onunla da ilgili, e, projemiz hazır. Burada da kesitlerimiz var. Pazar yerinin daha teknik çizimler. En üst kata geçtiğimizde şuraya, bu da yandan kesit olarak pazar yerimizin projesi. Yine en alt kat otopark, pazar alanımız, pazar alanımız ve en üst katta tekrar pazar alanımız. Burası emniyet tarafı. Yine emniyet tarafında dediğim gibi ticari alan var. Şuraya kadar ilk iki katta iki bin beş yüz metrekare altta, iki bin beş yüz metrekare üstte toplam beş bin metrekare ticari alan. Birinci zemin katta ticari alanın arkası pazar alanı. Birinci normal katta yine ticari alanın arkası pazar alanı. En üst katta da komple pazar alanı olarak değerlendirildik. Dediğim gibi iki bin üç yüz metre tezgah alanıyla Malkara'nın ihtiyacını karşılayacak. Pazarcı esnafımızın içinde rekabet yaratacak. Malkara'nın şu anki ihtiyacına göre tam oturan bir proje. Önünde de beş bin metrekare ticari alan belediyeye çeşitli manada hem gelir getirecek hem de şehrin ticari hayatına, ticari ekonomisine büyük bir, e, faydası olacağına inandığımız bir alan. Özellikle iki bin on yedi yılındaki maliyetlerle, yıllara sahip fiyat farklarıyla ihale ettiğimiz için şu an ciddi anlamda ekonomik bir proje. Bugünkü ekonomik şartlara baktığımızda Maliyetlerin ciddi anlamda yükseldiğini görüyoruz ve o yüzden hızlı bir şekilde bitirip Malkaralı hemşehrilerimize kazandırmak istiyoruz bu projeyi. İsterseniz hep beraber şu an devam eden kısmı da gezelim. Hep beraber bu kısmı gezmeden önce inşaatla da ilgili ben kısa bilgi vermek istiyorum. İnşaat yapım açısından üç bloktan oluşuyor. Yine öbür tarafa geçelim. Bu bloklar iş bittiği zaman birbirine e, tek blok halinde gözükecek. İlk önce ilk bloğumuz yapıldı. üç katın kabası tamamlandı. Şu an ikinci bloktayız. İkinci blokta aşağı yukarı yüzde kırk beş seviyelerinde başlama yazısını verdik. Önümüzdeki hafta hızlı bir şekilde yüklenici firma da başlayacak. Daha sonra üçüncü blok gelecek. Üçüncü blokta ilk iki katı ticari alan, en üst katı tezgah alanı olarak kullanılacak. E, projede bazı revizeler yaptık. Çatıdaki asma germe sistemini değiştirip güneş enerjisiyle elektrik üreten bir e, proje üstünde arkadaşlarımız çalışıyor. Onlar da bittiği zaman daha net bir şekilde hemşehrilerimizle onları da paylaşacağız. Dediğim gibi ilk bloğun inşaatı bitti. İkinci bloğun inşaatı yüzde kırk beş e, kırk seviyelerine geldi. Bunu da hızlı bir şekilde bitirip üçüncü bloğu da bitirdikten sonra zaten hemşehrilerimizin kullanımını açmak istiyoruz. Hep beraber şu an inşaatı devam eden yeri de sizlerle birlikte bir dolaşalım.
Başkanım, şimdi kapalı pazar yerinde de kamuoyunda da bazı açıklamalar var. İşte Malkara Belediyesi ikinci dönemde de bu kapa, kapalı pazar yerini bitirmesi çok zor. İşte çok maliyeti, her şeye arttı, pandemi dönemi. Bunun üstesinden nasıl gelmeyi planlıyorsunuz?
Pazar yerimize on milyon lira krediyi İller Bankası'ndan kullandık. İller Bankası'ndan kullandığımız krediyi yaklaşık bir yıl önce e, tamamladık. Üstüne e, bir milyonun üstüne bir hak ediş daha yapıldı. Onu da belediyenin kendi imkanlarıyla ödedik. yirmi altı milyon artı K D V'ye ihale ettiğimiz bir proje. Şu anda yüzde, e, kaba inşaat olarak yüzde kırk seviyesine gelmiş bir proje. Bundan sonra da yine İller Bankası'na kredi başvurumuz var. İller Bankası'ndan cevap bekliyoruz. İller Bankası'ndan kredi çıktığı takdirde İller Bankası kredisiyle devam edeceğiz. İller Bankası'ndan da e, eğer beklediğimiz sonucu alamazsak belediyenin taşınmazlarını değerlendirerek, çeşitli e, taşınmazlarından gelir elde ederek pazar yerimizi inşallah en kısa sürede tamamlayıp hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Pazar yerimizin bir de şöyle bir artısı var. E, bittiği zaman Malkara'ya, Malkara Belediyesi'ne ciddi anlamda gelir getirecek bir proje. Çünkü altı yüz altmış bir tane tezgah alanından belirli bir ücret alınacak. Yani şu anda pazardan yine belirli bir ücret alınıyor ama kapalı pazar yerinden alınacak ücretle sokakta kurulan pazardan alınacak ücretin arasında ciddi farklar var. Ön taraftaki dükkanlar beş bin metrekare ticari alan, belediye için güzel bir kaynak. Bu kiraya verilerek veya e, farklı şekilde de değerlendirilebilir. Sonuçta bu beş bin metrekare ticari alanın bugün piyasa şartlarındaki maliyeti herhalde e, on beş yirmi milyondan aşağı olmaz. Biz bunları hepsini birden Malkara'ya çok daha uygun bir maliyetle kazandırmış olacağız işin sonunda. Bu konuda hemşehrilerimiz İşlerini ferah tutsunlar. Büyük bir çalkantı, büyük bir ekonomik kriz olmazsa hızlı bir şekilde pazar yerimizi bitirme gayretindeyiz.
Başkanım, ne kadar bir kaynak daha gerekiyor pazar yerinin bitmesi için? Bir de bitiş tarihini ne zaman öngörüyorsunuz?
Şimdi bitiş tarihiyle ilgili bizim e, yüklenici firmaya yazdığımız resmi yazı var. Onların yaptığı bazı itirazlar var. Bunların neticesinde net olarak netleşecek ama en fazla bir yıl içinde pazar yerimizi bitirmiş olacağız.
Ne kadar bir ek para gerekiyor?
Bunda dediğim gibi yirmi altı milyona ihale edildi. on bir milyonun üstünde bir ödeme yapıldı. Ee, geri kalan ödeme için de firmanın yapacağı hak edişler ve bakanlık tarafından verilen yıllara sahip fiyat farkları neticesinde hesaplanarak ortaya çıkacak ama e, kabataslak söylüyorum, yirmi milyon civarı bir kaynakla pazar yerimizi neticelendirmeyi planlıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Malkara Kapalı Pazar yerimizin modern çarşımızın ikinci katındayız gördüğünüz gibi. Şu anda başkanımızın az önce söylediği gibi yüzde kırkı tamamlanmış. Başkanım, bundan sonra çalışmalar nasıl devam edecek?
İlk gördüğünüz kaba inşaatı bitmiş olan yerimiz ilk blok. Arkada gördüğünüz. Ee, şu an inşaat devam eden kısım ikinci blok. Üçüncü blokta tam bu mevkiye konuşlanacak ve e, yola sıfır olarak yapılandırılacak. Aşağıda otopark girişleri ve tezgah alanları mevcut. Şu an içeride çalışmalar devam ediyor. Birazdan iç kısmını da gezeriz pazar yerimizi. Ee, hızlı bir şekilde yaklaşık bir, bir haftaya kadar firma kalıplarını çakıp ikinci katın tabyasını atıp bir taraftan da diğer kısımda üçüncü katın direklerini dikip ikinci bloğu hızlı bir şekilde e, bitirip daha sonra ilk blok yapılacak olan yerin harfiyatını alıp yola cephe olacak bloğun yapımına başlayacaklar. Dediğim gibi hava şartları müsaade ettiği oranda hızlı bir şekilde bitirmeyi planlıyoruz. Bu kısmın harfiyatının şu an yapılmamış olmasının sebebi ikinci bloğa e, özellikle üst katlara beton kamyonlarının daha rahat ulaşması için şu an böyle. Bu bloğun inşaatı tamamlandığı gibi bu kısmın harfiyatı alınıp bu kısmın da çalışmaları başlayacak. Zaten içerisinde dolaşacağız biraz sonra hem otoparkı hem de mevcut biten yerleri. Dediğim gibi yukarıdan üst kattan en üst kat direkt giriş olacak. Aşağıdan Emniyet Müdürlüğü'nün olduğu bölgeden de birinci kata otoparkın bir üstüne ticari alanların olduğu ilk kata giriş olacak ve yukarıdan direkt giriş olan kat Emniyet Müdürlüğü tarafından e, üçüncü kat gibi gözükecek. Hep beraber içinde gezelim inşaatımızı.
Başkanım, burada su sorunu var mı? Ne gibi sorunu? Ne bileyim, altta su kaynıyormuş, öyle bir muhabbet.
Malkara Kapalı Pazar Yeri Modern Çarşımızın ilk bloğundayız. Başkanım, ilk blokta bu alanda kimler faydalanacak?
Burası proje bittiğinde otoparkın bir üst katı e, pazar tezgahlarının açıldığı alan olacak. Yine burası pazar tezgahları ilk blok için, birinci kat için söylüyorum. Pazar tezgahlarının açıldığı alanın yaklaşık e, yüzde kırk kadar bir alan şu an bitmiş olan alan. Ön taraftaki blok da bittiği zaman tam anlamıyla birinci kattaki pazarcı esnafın kullanacağı e, alan bitmiş oluyor. O da sanıyorum yirmi güne, yirmi beş güne kadar bitmiş olur. Orasını da hep beraber e, bir ay sonra beraber gezebiliriz. Bunun altında otopark var. Üstünde bir kat daha var. Yine önünde ticari alan olacak. Onun üstünde en üst kat komple pazar yeri olarak kullanılacak. Dediğim gibi e, diğer odalarımız da hazırlanıyor. Lavabosu, zabıta odası, çay ocağı, bebek emzirme odaları veya yaşlı bakım odaları gibi odalar da hazırlanıyor. E, burası bittiği zaman ciddi bir alan, sadece pazar için değil, fuarlarda da Malkara'nın tanıtımında faydalı olabilecek birçok etkinlikte kullan-, kullanılabilecek Malkara'nın ihtiyacı olan bir alan. İnşallah pazar yerimizi bittiğimiz gibi pandemi süreci de geride kalır. Malkara'da yıllarca beklenen güzel bir tarım ve süt ürünleri festivalini hep birlikte gerçekleştiririz diye düşünüyoruz. İsterseniz beraber bir dolaşabiliriz içerisine. E, ciddi bir alan var ve ciddi bir yükseklik var. Esnafımızın da vatandaşlarımızın da e, huzur içerisinde rahatlıkla alışveriş yapabilecekleri bir alan. Şurada gördüğünüz alanda galeri boşluğu olacak. E, bütün katların ışık alması açısından. Burası en alt katı olacak pazar yeri bittiği zaman. E, bütün katlarda galeri boşluğu sayesinde rahat bir şekilde gün ışığından faydalanabilecekler.
Bayağı yer var.
Ya hem derin hem de
Derin yani gözükmüyor ama.
evet, dışarıdan neyin ne olduğu çok net gözükmüyor.
Evet.
En arka bloktan inşaat başladığı için dışarıdan daha farklı bir görüntüsü var. Ama en ön bloğa çıktığımızda hemşehrilerimiz de projeyi tam anlamıyla e, içlerine sindirmiş olacaklar. Mesela burası zabıta odası ve çay ocağı olacak. Hemen burası.
Şu köşe.
Bunların bir tanesi zabıta odası, bir tanesi çay ocağı. Arkalarında tuvaletler var. Merdivenlerden inelim otopark olan alana.
Malkara Kapalı Pazar yerinin Modern Çarşı'nın en alt katındayız değil mi başkanım?
Evet, burası otoparkı. Pazar yerimizin otoparkının olduğu kattayız. Otoparkın inşaatının üçte ikisi tamamlandı. Ee, gördüğümüz inşaat alanının yarısı kadar daha bir ön blokta ilavemiz var. iki yüz aracın üstünde aracı alacak. Ee, güzel bir otopark. Burada da özellikle projeyi çizen arkadaşlardan ricamız e, kolon aralıklarını araçların en verimli şekilde kullanabileceği aralıkta ayarlamaktı ve otoparklarda biliyorsunuz mesafe daha kısa oluyor normalde e, buradaki mesafeden. Yine düzgün bir tavan mesafesiyle hemşehrilerimizin güvenle gelip aracını otopark park yeri aramadan aracını çekip alışverişini yapabilecekleri bir pazar yeri. Hemen arkamızda e, merdiven var. Yine asansörler olacak otoparka Otoparktan pazar yerimize çıkan. Bu bölümde sığınak ve diğer odalar var. Şu an biraz karanlık orası. Kamerada çıkmayabilir. Ee, içinde bulunduğumuz alan dediğim gibi otoparkın üçte ikilik kısmı, bu toplam alanın yarısı kadar daha bir ön tarafta otopark ilavemiz olacak.
Koronavirüs hala aramızda. Salgının ilk günlerinden itibaren uzmanlar koronavirüs tedbirleri konusunda bizi aydınlattılar. Biz de onların uyarılarını yinelemiş ve hepinizi tedbirli olmaya davet etmiştik. Ardından kısıtlamalar geldi. Hepimizin büyük fedakarlıklarda bulunması gerekti. Yaşlarımız ve çocuklarımız aylarca eve kapandı. Onca insan, onca sağlık çalışanı hayatını kaybetti. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranamayız. Yakaladığımız bu başarının elimizden kayıp gitmesini göze alamayız. Üç basit kural var. Maske, mesafe ve temizlik. Hepsi bu. Bunun için ülke çapında yasaklara gerek var mı? Kendi özgür irademizle bu üç kuralı uygulasak olmaz mı? Gerçekten istersek koronavirüs tedbirleriyle sosyal hayatı ustaca bir araya getirebiliriz. Aksi halde kontrollü sosyal hayatın sunduğu özgürlüklerin tümüne veda etmek zorunda kalabiliriz. Maske, mesafe, temizlik. Hayatı korumak için şimdi tedbirde birlik olma zamanı. Unutmayın, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.